Hep merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyim. Uzun zamandır e, video atmıyordum. Unutmuşum da son bir arkadaşımız isteğini söylemiş. Şunu çeker misin? Ben o yüzden onun sözünü tutup çekiyorum. Evet, Squid Game'e katıldık. Eyvah, Squid Game'e düştüm. Şimdi arkadaşlar gitmemiz lazım. Numaramız kaç olacak kesinlikle bilmiyorum. İnternet çekse oynayabileceğim. İnternet çekmiyor. Koş. Koş koş koş. Bas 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 bas. Ne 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 ne. iki yüz sekiz, iki yüz elli sekiz. Heh, diyemedim. Size dans yapayım mı? Bakın şimdi. Dans. Dit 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 dit. Ama yani o yüzden özür dilerim. Uzun zamandır video atmıyordum. Bir arkadaşımız ee, şunu çeker misin demiş. Ben de o yüzden Squid Game'e katıldım. Eyvah, Squid Game'e düştüm. Ne yapacağım? İnternetim yok dedim. Oynayamadım da olsun bir dene dedi. Ben de o yüzden onun sözünü tutup oynuyorum. Yoksa oynayamam bili bilirsiniz yani. İnternetim çekmiyor. Ama yine de oynuyorum yani. Bu arada önüne kadar oynayacağım. Erken ölürsem tek oynayacağım. Allah'ım inşallah şu kalıp oyunda gelmez. Çok bir şey yapamıyorum. Direkt ölüyorum. Hatta bir kere şey gelmişti bana. <laughs> Var ya hani hmm, Berzikhan abimizin rüyasında gördüğü üçgen gibi. Heh, işte o geldi aklıma. Geldiler geldi. İnternet olması için çekmiyor, özür dilerim. İ iyi dişler. Fatma Koca gelmese çevireyim. Hoş geldiniz oyuncular. Bugün sizlerle birlikte Game'e katıldınız. Oha, sen şaka yapıyorsun. Biz bunu hiç bilmiyorduk ya. Ta kilise gözükmüyor. Kör. Gözsüz. Hey, neyse. Burada kilit var. Oh, son. Green light, red light. Kapıyı açıyor taş kapıyı bezigan başı. Bez. Ama oyunu bilmeyen bilen vardı diye düşünüyorum. Neyse, gelince görüşürüz. Gelince bilmiyor işte. Ne bilmiyorsun, bas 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 bas. Bak görüyor musun arkadaşlar, bakın internet çekmiyor. Bakın dışarı görüyorum, böyle şey mi olur? Dışarı görüyorum yani. Dışarı benim benim dışarı görmemem lazım değil mi? Benim bildiğim o, ben yani böyle şansı yok. Bakın bakın bir de gidelim, bakın gidemiyor. Hı. Bak bak şurada görüyor musunuz? İnternet çekmiyor, özür dilerim. Çekmiyor. Çekmiyor. Internetim çekmiyor. İnternetim. Oo. Green light, red light. Böyle. Cep kumu. Cep kumu çok çok güzel bir çeviri yapmışlar arkadaşlar. Cep kumu.
Anne sen bir oyunu bilmiyoruz ya. Konuşma, çok boş, çok boş konuşuyorsun. Çok boş konuşuyor. Ne yapıyor? Ya. Allah bak, yemin ediyorum internetim çekmiyor. Bas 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 bas. Boşuna arkadaş. Dur. Bas. Dur. Bas. Bas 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 bastım valla. Abi bize arkadaş arkadaş gidiyor gibi bak. Bas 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 bas. Dedim. Yemin ediyorum dedim. Al işte internet. Ya hayır, sakatlandım. Oh no. Bacağı ateş yaptı, Allah Allah. Hadi. Durdum. Hadi sakatla. Ah. Ben hareket ettim. Ha internetim. Dur. Nasıl bizi bana yardım eden yok mu? Mümin kardeşi bana yardım edebilir mi? Alo. Mümin kardeş yok mu? Türk vatandaşı yok mu burada Türk? Lütfen. Müslüman yok mu Müslüman? Allah Müslüman yardım etsin. Gelemiyorum. Bilmiyorum, bir dakika ama. Allah'ım. Allah razı olsun mümin kardeşim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin. Adını unuttum işte. Şey abimiz yüz yetmiş yedi numara. Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ederim. Türk vatandaşı. Türk vatandaşı hala. Allah razı olsun ya. Tamam, ben bırakayım seni. Tamam. Allah razı olsun. Zıplayamıyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar gördünüz. İşte bir arkadaşlar göre oyun bu da hangi yardım ediyorsun falan dedi de ben anlamadım. Yardım edince ben anladım da. Bunu diyordu. Oo, Thanos var. Bakın arkadaşlar, Thanos var. I'm a legend. Thanos'a bakın. I'm a legend Thanos. I love you. Ha, hayır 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 hayır, gelme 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 gelme. Gelme Allah'ım, gelme. Gelme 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 gelme. Gelme Allah'ım, gelme, kaç. Kaç, bas bas bas. Arkadaşlar ee, beş dakika olmuş. Ve, ve, ve bu ve arkadaşlar ben şu, benim telefonda şöyle bir şey var, uzun videoları atamıyorum. Kısa videoları atabiliyorum o yüzden. Allah'ım çabuk ya, siz de çabuk gelin ya. What the say? Ama ben onu hatırlıyorum. Yani ne olduğunu falan biliyorum, hatırlıyorum. Evet, kalıbı oynuyoruz ama sonra bir şey vardı da hatırlamıyorum, neyse. He, ondan sonra seçim var da ondan önce kavga var. Kavga yapacağız, kavga. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler düşse dibe titreyen birçok sözüm var. Acaba siz yani okul nasıl gidiyor? O zaman gidemez. Okul bilecek kılık bir yere ayaklanıp gidemez, tamam mı? Tamam, ben mümin bir insan. Hepimiz aynıyız. Hıçılık. Abi ben çok boş konuşuyorum biliyorum. Çok boş yapan bir insanım ben biliyorum. Ne yapayım ben böyle insan. İtme bak. İtme. Yapma. Yapma. Atma. Zorba olma kanka o. Zorba olmayın kanka olalım. Zorba olmayalım. Zorba olma diyor sana. Ne anlamıyorsun? Zorba olmadan ne anlıyorsun? Zorba olma kanka o. Zorba olma. Hello. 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 Beni, beni ne yapıyorsunuz? Yapın. Hello. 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 Hala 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 hala. iki yüz elli sekiz numara. iki yüz elli sekiz numara. L M D. Hadi. Ben almayayım mı? Yok ben gel ben gelmem ha. Kapı kapı. Bas bas bas. Aa! İnşallah. Bir de batı game oyuncu da bir de bazı tarafa. Yu. Aşağı arkada yüzsüz var. Yüzsüz. Ama işte bakın yüzsüz. O öyle dans ediyor. Di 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 di. Lan. Bakın zorba olmayalım kanka olalım. İnterneti bir çeksin lütfen. Zorba olmayalım kanka olalım. Hep. O Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Çok güzel bir şey. Benim ya sıra bende lan, ne geçiyorum? Ben size sıra gidiyor abi. Kalksana oğlum. Canım çat ya bak. Kalk kalk. Benim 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 bahane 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 bahane. İyi, hepimiz aynıyız. He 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 he. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın, basın vallahi basın vallahi, biz at değiliz, biz insanız insanlar. Dalgonu bakın, dalgonu yapacağız. Oo beyaz mı? Beyaz mı? Hepimiz aynıyız. Hıçılık yapmayın lütfen. Bakın beni itecek, bakın ben duvarın arkasında görebiliyorum. Bak. Aynıyız, hıçılık yapmayın lütfen, bizden korkmayın. Yapmayın. Abi bu bizi arıza var ya, sıfır sıfır yedi numara bilmiyor şu anda. sıfır sıfır yedi Cristiano Ronaldo. Seçim var. Kalıcı çakmak yok istemiyorum. Ama internet bu hemen kendimi bile görmüyor o derece. Allah'ım. Allah'ım. Kolay seç lütfen, kolay seç. Allah'ım üçgen seçmiş ol. Lütfen üçgen seçmiş ol. Üçgen seçtim de. Gözükmüyor ki.
Ne seçtim oğlum ben? Ne seçtim lan? Ben ne seçtim sorabilir miyim? Oğlum yıldız seçmişim. İnsan gösteriyor. Lan dur lan kırmadım. Bitti bu kadar. Kolay mıydı? Ace, çerez, mayonez, protez. Ben şöyle yapabilirim arkadaşlar, kolay mıymış ya? Oo yıldız. Yıldız. Ah lan. Bro hayır bro. No. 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 Oğlum bir internetim çekmiyor no. Ha bu da ölmüş, bu da ölmüş. No. No, yüz on dokuz numara. yüz on dokuz numara Ali. Ali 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 yüz on dokuz numara Ali gelmiş. Ali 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 Ali. Ali. Onu kanı onu kandıran o o Şerro nerede? Şerro iki yüz iki yüz elli sekiz mi iki yüz on sekiz iki yüz on sekiz o nerede? O Şerro nerede Şerro? Bu lan? yüz seksen lan bu. iki yüz bir numara. Furkben arkadaşlar, burada Furkben var. Oha! Bu kim? iki yüz altmış dokuz. O kim oğlum? Arkadaşlar, ee, arkadaşlar ben bunu yayınlayabilirim belki. Yani yayınlayam yayınlayamam diyemedim ki oğlum, ağzım karıştı. Yayınlayabil yayınlayamam. Besime besime sık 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 sık. He böyle. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte bu da bundan sonra kavga var söylediğim gibi. Şimdi kavga yapacağız. İlk günü yeme yemek yemeğimizi alacağız. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra kavga kavgadan sonra kal kapatacağım ve kavgada ölmesem ölmezsem inşallah. Ben bunu seç yemem. Ben Adana kebap. Arkadaşlar espri yapayım mı? Dönmek kolaysa, gitmek kolaysa, dönmek de fantadır. Dönersin sandım. Lahmacun çıktım. Hani espri anladın mı? Kola, fanta, döner, döner. Tavuk döner var ya o. Ama lahmacun çıktı niye? Bu çocuğu boycu. Ver bana ver bana yemek ver bana yemek ver. Aldım. Üçgen abi Allah razı olsun. Üçgen abi. Üçgen abi. Üçgen abi. Oğlum nasıl aldın onu? Ye ye. Ben nasıl yiyorum oğlum? Benim hareket etmiyor bu. Di di di. Yine yiyeyim. Yine yiyeyim.
Çok güzelmiş. Böyle ben savaşta saldıracağım. Ölürsem ölüm, bana ne? Gazoz, gazoz nerede gazoz? Şişe şişe şişe. Siz gelin lan siz gelin. Bana saldıran valla bana saldırın. Bana saldıran valla bana saldırın. Ben gelmeyin. Ben lan. Lan. Lan canım. Oha canımın yarısı gitti yemin ediyorum amına. Ha git. Git. Ha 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 ha. Kaç. Oğlum beni nereden görüyorlar? Kaç kaç zıpla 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 bir şey zıpla kaç. La kaç lan. La ben nasıl burası? Ya saldırmayın lan siz de ikiye tek mi yapayım oğlum ben? İkiye tek nasıl yapayım ben oğlum? İkiye tek nasıl yapacağım oğlum? Siz ikisiniz ben tek. Siz ikisiniz ben tek. Ulan siz ikisiniz ben tekim. Al işte öldüm. Siz ikisiniz ben tekim. Siz ikisiniz ben tekim oğlum. Neyse. Hoşça kalın, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sinirlendim. Onu bulmazsam benim adım ne Recep hem değil oğlum. Vallahi bulmaz. Neyse kanala like atmayı unutmayın. Lütfen unutmayın. Bay bay. Bay bay.